Merhaba Adem Usta.
Merhaba Onur Bey. Hoş geldiniz.
Nasılsın? Ne yapıyorsun? İyisin?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de çok şükür. Yeni bir ev, yeni bir boya.
Evet, yeni bir şantiyemiz.
Neler yapıyorsun burada?
Saten alçı uygulaması yaptık.
Aha.
Şu anda alçılarımız bitti. Tavanlara bir kat boya vurduk. Duvarlarımıza zımpara yaptıktan sonra tozlamasını alsın diye jel astar uygulaması yaptık. Şu anda duvarlarımız boya için hazırdır.
Çok iyi. Şantiye ortamı zor tabii.
Zor. Bir de şimdi boş inşaat halinde başka oluyor ama şimdi burası fayanslar bizden önce yapıldı. Parkeler vardı. Parkeler kaldırmak için bu esnada koruma, naylonlama, karton vesaire biraz zor oluyor. Bu çalışma esnasında yerler boş olsaydı daha rahat olacaktı.
Şey çok önemli, koruma örtüsü.
Koruma.
Maskeleme, etraf boyadan sonra evin temizliği için
Evet, maskeleme çok önemli. Evet.
bunların yapılması tabii şart. Herkes yapmıyor bunları.
Maalesef. Hem maliyet hem işçilik diye uğraşmıyor kimse.
Bu yüzeyde görünen duvardaki dalgalanmalar astarın.
Astar, jel astar uygulamasının dalgalanmaları.
Işık havuzları.
Evet.
Burada nasıl bir boya kullanılacak?
Alpine silan, monte silan olarak.
Filli boya.
Evet, filli boya kullanacağız. Yaklaşık zaten mesleğe başladım. 30 yıl falan oldu. Filli boyayla başladım. Aralıksız devam.
Maşallah.
Hiç aralıksız. İstanbul'da başladım bu işe.
Nasıl boyacılığın zorlukları var mı? Zevkli mi?
Vallahi ben Onur Bey çocukluk mesleğim. Severek yaptığım bir iş. Niye severek yaptığım bir iş? Şimdi eski evlere gidiyoruz ya da ne diyelim yıpranmış evlere gidiyoruz. Bir makyaj diyelim ya da tadilatla boyuyoruz, iç olsun dış olsun. Eski ev ne oluyor? Yeni ev oluyor yani. O yüzden severek yaptığım bir meslek.
Harika. Gezelim mi evi biraz?
İzleyelim. Burası koridorumuz. Burada da ters tavan dediğimiz tavanı yaptık. Banyolarımıza klipin tavan yaptık. Tuvalet burası.
Burası da banyo.
Evet.
Şimdi buradaki uygulama çok önemli Onur Bey.
Alt zemin böyleydi sanırım.
Alt zemin komple dairemiz böyleydi. Biz ilk zemin kooperatif işi olduğu için önceden tulumbayla kireç atıyorlardı bu binalara. Biz ne yaptık? Boyayı kaldırdık öncelik. Ona bir 1'e 7 konsantre astarı vurduk. Tozu ölsün diye önce. Sonrasında çentik yaptık. Alçı tutunsun diye. Ve brüt beton astarı da vurduk. Riske girmedik. Ve ondan sonra alçıya zeminimiz hazırdı.
Alçı astarı konsantre astar.
Evet.
Tozuyan yüzeylerde.
Evet.
Brüt beton astarını neden atıyorsunuz onun üstüne?
Ya ola ki kayganlık, kumlama yaptığı için tutunsun diye daha iyi. O yüzden uyguladık. Biz yani sağlam alalım dedik.
Alçı yapacaksınız. Ya tekrar alçı yapacaksınız o yüzden.
Tabii ki.
Bayağı tozuyan yüzeyi var.
Evet. Evet, fileli alçı uygulaması yaptık biz. Diğer taraflarda başladık zaten. Yani işte bunları kazımadıkları için boya da olsa yarın bir gün vurduğumuz boyalarda suyu yediği zaman boyayı şık gelebiliyor. Ama biz ne yaptık? O riski atmadık ki alçı bu. Gördüğünüz gibi bu her zaman olacak bir pislik değil bu işler. Zahmetli işlerimiz bunlar. Ama piyasada bu şekilde keşke yapsa arkadaşlarımız. Sonrasında biz kazımak ve toplamak zorunda kalmasak arkadaşların yaptığı işleri.
Bayağı <clears throat> duvarlar soyulmuş.
Evet.
Bu soyulan yerler duvar değil mi?
Evet. Yani dediğim gibi bu eski binalar olduğu için kooperatif binaları tulumbayla atıldığı için kireç. Ondan sonra boya vuruyorlardı. O zaman konsantrasyon veya jel astarımız olmadığı için ne oluyor? Direkt silikonlu veya plastik boya vuruyorlardı. İkisi bağdaşmıyordu. Çünkü toz altı.
Doğru. Silikon boya yapılacak burada.
Tabii ki.
Peki uygulamalarda en sevdiğiniz, en böyle zevk aldığınız kısım duvar boyarken nereler, nasıl işler, nasıl uygulamalar?
Ya tabii ki biz ustalar hep mesela insanlar diyor ki evlerde işte odada iki duvar, orada pencere, kapı. Ben de diyorum ki düz duvar olsa daha büyük olsa atıyorum. Mesela ben bankalara gidiyorum boya yapmaya. Hangar gibi yer. Kocaman. Serserpe boyuyor. Zaten aynı renk. O yüzden kolaylık oluyor. Ama şimdi insanlar bir şey söylerken ya da şeye çekiyorlar, para konusuna çekiyorlar. Ya işte odada diyor iki tarafta duvar var diyor. Orada pencere, orada bir şey var. Keşke hiçbir şey olmasa, yek parça boyasak daha güzel.
Daha rahat.
Daha kolay. Maskeleme var aynı zamanda. Dolap olsun, eşyalar olsun.
Herkesin evini kendi boyayanların en büyük derdi kestirmeler ve tavanlar galiba, değil mi?
Zaten diyorlar ya tavan boyamak zor diyorlar. Bana da sorsan bir evin tavan boyaması yaklaşık 2 saat. Yani ondan sonrası yok yani. Temizse 2 saatte bitiyor.
Doğru. Tavanlarda en büyük sıkıntı arkadan ışık vurduğunda rulo izlerinin kalması.
Ya şimdi şey var, ışığa doğru rulolar sallanırsa çok önemli. Yandan vurduğun zaman, ışık aldığı zaman yandan belli olma ihtimali var ama ışığa doğru çalışırsan o minimum düşer yani. Yani acemiler de boyasa, normal ev sahipleri de olsa minimum düşer o iz olayı.
Şu. Peki bunlarda böyle ruloda ya da kullandığınız ruloda ya da boyada önerdiğiniz bir şey var mı? Bu iz bırakmasın diye.
Şimdi o ustalıkla alakalı tamamen bence. Hani tabii ki bildik marka rulolar, dekor vesaire, filli, bunları biz senelerdir uyguluyoruz. Bunlarda hiçbir sıkıntımız yok. Ama şimdi vatandaş gidiyor sıradan ya da işte bir tane rulo verdi ya ucuzunu alıyor. Onunla da ne kadar işlem yapabilir onu bilemiyorum.
Bugüne kadar böyle yaşadığınız hiç aklınızdan çıkmayan böyle heyecanlı, korku dolu, enteresan bir şey var mı deneyim?
Şimdi deneyim derken tabii ki olmuştur da şu an ne deyince aklımıza gelmez. Belki biraz düşünmek <laughs> lazım. Tabii ki yaşadık. Müşteri diyaloğu ya da boyadık. Komple bitirdik. Son dakika ev sahibi geldi dedi. Ya bu ne renk, ben bu rengi istedim. Ya siz beğendiniz. Yok dedi, bu renk olmamış, bir daha boya. Ya bunlar çok yaşadık.
Maşallah.
Şu an ısrarla mesela ben şu an getirdim buraya. Yabancı değil, ev sahibi. Akrabam, yakınım. O yüzden ben ne yaptım? Numune boyalar vardı elimde. Onları getirdim. Bir iki tane duvar uygulama yapacağım. Ve sonrasında karar kıldığımda ona göre uygulama yapacağım komple. Ne oluyor o zaman? Bu durumda yani bir kova boya almamış oluyoruz. Elimizdekiler direkt risk yok yani. Görerek almış oluyoruz. Katalog aldatıyor biliyorsunuz.
Kesinlikle.
O yüzden genelde öyle deniyorum. Yani insanlara da onu önerebilirim. Ufak ambalaj alsınlar. Bir kısım ya da bir oda bir duvar boyasınlar. Baksınlar, rengi görsünler. Ve sonrasında büyük ambalaj alsınlar. Benim önerim bu.
Güzel. Peki Adem Usta, bugün dünyaya gelsen yine bu işi yapar mıydın?
Şimdi severek yaptığım bir iş olur renk ama şimdi işte dedim ya hani gerçekten emeklerimize saygı duysa emin olun yaparım. Emeklerimize saygı duyulmuyor. Yani şu an insanlar tadilat yaptırıyor. Son demine kalıyoruz boyacılar. Bize gelince artık diyorlar ya maddi olarak biz tükendik ya da çalmaya başlıyorlar. İşin gerçeği bu. Onun haricinde bir sıkıntım yok yani. Severek yaptığım iş dediğim gibi. Eski evleri güzelleştiriyoruz. Yani o kadar çok böyle görsen ev demezsin. Böyle bir hale getirdik ki. Yalı mı dersin, dubleks mi oldu dersin. O hale getirebiliyoruz yani bunu. Atıyorum binanın dışı eski bir sıva. Dekoratif sıva yapıyoruz. Mineral sıva dediğimiz. Bina, zemin hiçbir yama yok. Bina değişiyor. Sıfır bina oluyor bir anda.
Doğru.
Bir de güzel renklendirme istediğimiz zaman yaptırıyoruz. Onu da beğeniyorlar. O zaman daha başka oluyor.
Harika.
Şimdi burada kullandığın boya var. Karışımı yaptın.
Evet, şu anda boyamız hazır.
Neye dikkat ediyorsun karışım yaparken?
Karışım yaparken
Yani bunu suyla karışıyor boyalar.
tabii ki suyla karışım.
Su bazlı boyalar.
Evet.
Karışım oranlarına nasıl hesaplıyorsun, nasıl ölçüyorsun? Bir kabın mı var?
Şimdi bir %10 diyebiliyoruz ama biz ne yapıyoruz? Ustalar olarak zemine göre de biz ustalar ayarlayabiliyoruz. Ama şimdi bir kova büyük ambalaj aldığımız zaman boyayı biz ortalama 1,5 galon su katıyoruz.
Hı hı.
Ölçüsü o. Ama şimdi ufak bir ambalaj aldığımızda bir tane normal vatandaş şey yapabilir. Su bardağıyla 2,5'luk galon dediğimizde bir su bardağı su katabilir.
Hı hı.
O yeterli bize.
Hı hı.
Ama buna dediğim gibi 2 galon, yani yaklaşık 2-2,5 kilo su koyuyoruz.
Tabii ürüne göre de değişiyor. Üzerinde yazıyor ambalajların.
Yazıyor zaten yani. Hani şimdi bazen insanlar suyu fazla katıyor. Ya diyor iz yaptı diyor. Kapatmadı diyor. Damladı diyor. Bunlara dikkat etseler daha iyi olur.
Evet. Şimdi boya yapacaksın sanırım.
Evet.
Başlayabiliriz, bakabiliriz nasıl.
Tamam. Önce kestirme yapacağız. Bir kısım. Ufak bir ambalajı aldık boyamızı.
Kestirme en sıkıntılı işlerden biriydi zaten.
Kestirme için. Yani çoğu sevmez ustaların.
En zorlanılan.
Şu duvarda uygulayalım isterseniz. Ama en önemlisi de kestirme yani. Ruloyla boya vurmak çok basit. Şu kestirmede dikkat etmemiz gereken husus işi boyayı gösteren kestirme Onur Bey. Bir de insanlar bir seferinde, iki seferinde bunu bir anda çıkarmaya çalışıyor. Bunu bir milim aşağıdan bırakacaklar ilk katında. İkinci katında zaten nerede hata olduğunu görebiliyoruz. O zaman kendisi düzelecek kestirmenin. Öyle. Şu anda tam sıfır kestirme yapmıyorum gördüğünüz gibi. Bir iki milim aşağıdan aldık.
Hı hı.
Böyle küçük parmak ruloyla böyle dar alanları parmak ruloyla vurursak daha güzel olur. Saten alçıda ya da saten boya dediğimiz insanların bunu perdanı güzel yaparsak daha güzel durur. İz de yapmamış olur yani.
Diyelim ki evini boyayanlar tavana boya değdirdi.
Evet.
Kestirmeyi yaparken.
Evet.
Sen de değdiriyorsundur zaman zaman.
Ya bazen olabiliyor yani bizde ufak çaplı kaçma.
Ne yapıyorsun? Bezle mi temizliyorsun?
Hayır, onun ilk çok koyu renkse tabii ki bezle veya ıslak mendille silinsin. Sonra fırça yardımıyla tavana ne vurdularsa, atıyorum tavan boyası veya plastik, onunla bir rötuş yapılabilir.
Her usta böyle ruloyla üstünden geçiyor mu kestirmeyi yaptıktan sonra?
Vallahi şimdi bu dar alanlarda büyük rulo uygulaması yapılamaz. O yüzden ne yapacağız? Ufak rulo yardımıyla böyle bir fergah dediğimiz, hem kapatması daha güzel olur.
Tabii ruloyla fırçanın bıraktığı boya farklı oluyor.
Tabii ki o da fark ediyor.
Kestirmelerde iz bırakmaması adına sanırım ruloyla yapmak işi daha da güzel bir hale sokuyor.
Evet. Tamam, güzel. Zaten bu dar alanları parmak rulo yardımıyla daha hoş olur. Daha güzel sonuç elde etmiş oluruz. Artık dediğim gibi yani boya rulo, şimdi rulo aşamasına geçeceğiz ama işi gösteren her zaman kestirme. Kestirmeler ne kadar güzel çıkarsa, düzgün çıkarsa o kadar hoş görünür duvarımız. Bu arada renk kodumuzu merak eden olursa Andazit 15.
Zahmetli oluyor böyle tabii mini ruloyla önce geçmek.
Aynen.
Ama her güzelliğin bir bedeli var.
Tabii ki yani sonuçta bir şeyler güzelleştiriyorsunuz. Rulo uygulamasına geçeceğiz. Şimdi şu çok önemli. Normal acemi vatandaşlarımız ya da ustalarımız ya da evlerini boyayan kişiler için elek yardımı da kullanabilir kovaya takıp ya da benim gibi şöyle birkaç tur fazladan kovanın içinde salladığı an boya dökülmez. Şöyle bir ters düz silkelenir ve ruloyu da ilk böyle alttan başlarsak kavası gidene kadar boyanın dökülme olayı olmaz.
Öyle.
Evet, neredeyse hiç sıçramıyor.
Yani çok ince çiselemeler söz konusu. O da rulonun artmasından kaynaklı. Açılım ve yuvarlamasıyla alakalı. Şöyle saten olan duvarlarda ne kadar çok çevirirsek o kadar güzel çıkar ve boyamız daha güzel kapatır. Onur Bey.
Hı hı.
Dediğimiz biz ustalar buna perde deriz. Bunu ne kadar fazladan çevirirseniz o kadar boya güzel çıkar. İz yapmamış olur.
Hı hı.
Şu anda bu duvarımızın bir kat boya uygulaması hazır.
Rulo da önemli burada. Bıraktığı doku yüzeyde.
Saten rulosu ya da zemine göre değişiyor. Dış cephe rulolarımız farklı, iç cephe ayrı. Saten rulolar farklı. Bir de dediğim gibi perdah dediğimiz olay, yani birkaç tur fazladan çevirdikleri zaman iz yapmamış olur. Şu anda bu duvarımız son katı hazır.
Evet. Peki ikinci katını ne zaman yapacaksın?
İkinci katı ortalama 5-6 saat bekleyeceğiz en kötü. Yani altında boya olmadığı için 5-6 saat sonra boyanabilir. Ama hava sıcaklığı da yaz dönemi de önemli. Ama altı boyalı zemin ise yani yaklaşık 12 saat sonra boyamak lazım. Yani ertesi gün yani ikinci katını.
Evet.
Ama şimdi orada bir boya yok sonuçta. Alçı vardı. Jel astar uygulaması yaptık ve ilk kat boyası uygulamasını yaptık. Bu renk güzel olmadı ya da bunu niye yapıyorsun? Aile boyu şeyler, sıkıntı olabiliyor yaşadığımız.
Seni zorlayan ev sahibi çok olmuştur.
Şimdi Onur Bey, işini yaptığın sürece yani ev sahipleri kötü olamaz. Yani sen gereğini yapıp ilgi alaka, koruma, insanların eşyasını koruduğun sürece ev sahibi sana bir şey diyemez. Tek konu olan renk konusu, onu da en son çare diyoruz ki siz beğendiniz. Biz bir şey diyemiyoruz o zaman.
Kadınlar mı çok zorluyor, erkekler mi?
Tabii ki evde kadınlar daha hakim. Yani renk ve tadilat işleri onlar bakıyor. Yani erkekler yok ki evde. O yüzden bayanlar bakıyor o işe.
Doğru.
Bu işlerde ekip çalışması önemli.
Yani ekip önemli.
Tek başına
Ya böyle bir evi ya da böyle bir işi hangi birini biz yapacağız?
kolay iş değil.
Yani birileri çalışacak, biri tamir yapıyor, biri boya yapıyor, biri zımpara yapıyor. Şöyle bak işte. Bu dediğimiz olay Onur Bey. Kireç üzerine uygulanan, yani bilhassa köy yerlerinde var, bir de kooperatif yerlerinde var bu muhabbet. Eski yapılarda. En zengin kireç ne vursan vur.
Boya soyuluyorsa arkasına baksınlar. Toz varsa alttaki tozumadan kaynaklıdır. Boyadan kaynaklı değildir.
Evet.
Sebebi de tozumadan ötürü yapışmıyor boya.
Ya yapışıyor. İlk etapta boyandı mı boyandı oluyor ama ileriki dönemde boyadığın zaman en ufak bir darbe alan yer suyu ve şey gördüğü zaman kabarma yapıyor bu sefer. Yani bunları çoğu evlerde yaşıyoruz. Zaten şey uygulamalarında, özellikle saten uygulamalarında şey yapıyorlar. Tozunu güzel almıyorlar. Kimisi minder vurmuyor ya da jel astar dediğimiz. Her halükarda bir şeyler eksik yapılıyor. En önemli astar uygulamalarda çok önemli. Hani şey biliyorlar, bazı astarları yanlış yere uyguluyorlar Onur Bey. Şimdi her birinin ayrı bir özelliği var. Tozum astarı ayrı, tutunma astarı ayrı, geçiş astarları ayrı. Yani bilmiyorum ama belki 15 çeşit astar çeşidi var. Bazı ustalarımız hangi astarı nerede uygulayacağını bilmiyor maalesef. Astarı biliyor ama doğru astar uygulamasını yapamıyor. Yaklaşık diyorum ya 30 senedir ben artık yani filmin ürünlerini ezberledim. Tabii ki sizler de bizi yönlendirdiğiniz zamanlar oldu. Dedim ya, filli boyayla başladım. Filli boyayla herhalde gideceğiz öbür tarafa. <laughs> Öyle görünüyor.
Allah gecinden versin.
Ya mutlaka.
Adem Usta, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim Onur Bey.
İşlerinizde kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkürler. Size de kolay gelsin. Bunu böyle kazmasak bile boya uygulamasında ıslanıyor zemin. Islandığı için de ruloyu sarıp geliyor.